Terör örgütü P K K'nın elebaşı Abdullah Öcalan'ın kardeşi Osman Öcalan, Erbil'de koronavirüs tedavisi gördüğü hastanede öldü. Birçok kanlı eylemin talimatını veren Osman Öcalan kırmızı bültenle aranıyordu.
Birçok kanlı eylemin talimatını vermişti. P K K'nın üst düzey kadrolarında yer aldı. Türkiye'nin kırmızı bültenle aradığı Osman Öcalan Erbil'de öldü. Öcalan, Temmuz ayında geçirdiği beyin felci sırasında konuşma yetisini ve hareket kabiliyetini kaybetmişti. Koronavirüse yakalanan Osman Öcalan yaklaşık yirmi gündür tedavi görüyordu. Öcalan'ın öldüğü haberini Şanlıurfa'da yaşayan ağabeyi Mehmet Öcalan da doğruladı. Örgütün sözde üst düzey yönetici kadrolarında yer alan Osman Öcalan, özellikle Güneydoğu'da birçok kanlı eylemin talimatını vermişti. bin dokuz yüz doksan iki yılında terör örgütü P K K'nın sözde kumandan muavini iken iki ana Iraklı Kürt Partisi ile ateşkes anlaşması imzaladıktan sonra P K K tarafından hapsedildi. Öcalan'ın iki bin dört yılında örgütten ayrıldığı iddia ediliyordu.